Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz.
Ee, sıradaki ödülümüz benim için de çok kıymetli bir isim. Ee, ustalığını birçok alanda kanıtlamış bir abim benim aynı zamanda. Dali'nin Kadınları tiyatro oyunuyla yılın en iyi tiyatro yönetmeni ödülünün sahibi benim de canım ciğerim Ali Düşen Kalkar'ı sahneye davet ediyoruz. Ne büyük gurur bana.
Oyuncu, yönetmen ve aynı zamanda da eğitmen olan Ali Düşen Kalkar, aynı zamanda Türkiye'nin en önemli dublaj sanatçılarından efendim. Hoş geldiniz, çok naziksiniz. Ne güzel bir karşılama.
Dünya tatlısı aktör. Mikrofon sizin efendim. Ben de düğmemi alayım o sırada.
Ne güzel burada buluşmuşuz. Bizi buluşturanlara teşekkür edelim. Teşekkür ediyoruz. Ee, genelde yönetmenler sona kalır. Finalde, selamda sahneye çıkarlar.
Biz sahnedeyiz ya abi.
Sürpriz oldu. Sürpriz oldu. <laughs> Sahnedeyiz. Ee, emeği geçen herkese ve Sadri Alışık Kültür Merkezi'ne, sevgili Kerem Alışık'a, oyuna verdiği destekten ve bütün oyuncu arkadaşlarıma, teknik arkadaşlarıma, destek veren dekoratör ve kostüm herkese binlerce alkış benden. Teşekkür. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz Ali Bey, biz de şöyle ödülünüzü.
Abi biz de teşekkür ediyoruz.
Emre, sen vermek ister misin?
Ben isterim tabii ki gururla. Benim ustam, abim, meslek büyüğüm. Kocaman alkışlarınızla Ali Düşen Kalkar.